Star T V'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını son bölümüyle izleyicileri büyük bir gerilimin eşiğine getirdi. Seyran, Afra Saraçoğlu ve Ferit'in Mert Ramazan Demir kızı, Duru ile Suna'nın kızı Hatice'nin kaçırılması, yalı halkını derin bir endişeye sürüklerken seyirciler de Seyran öldü mü? Afra Saraçoğlu diziden ayrılıyor mu? Sorularına yanıt arıyor. Son bölümde neler oldu bölümde, Duru ve Hatice'nin aniden ortadan kaybolmasıyla yalıda büyük bir panik yaşandı. İlk ipuçları, kızların kaçırıldığını gösterirken aile geçmişteki düşmanlarını tek tek düşünmeye başladı. Ferit, Tarık'ı kaçırarak kızının yerini öğrenmeye çalıştı ancak bu hamlesi beklenmedik bir sonuç doğurdu. Tarık, Ferit'i soğuk hava deposuna kilitleyerek ölümle burun buruna getirdi. Son bölümde Seyran'ın yaşadığı gerilim dolu sahneler izleyicileri "Acaba Afra Saraçoğlu diziden ayrılıyor mu?" sorusuna yöneltti. Ancak şu ana kadar ne yapım ekibinden ne de oyuncunun kendisinden herhangi bir ayrılık açıklaması gelmedi. Afra Saraçoğlu'nun projeye devam edip etmeyeceği, dizinin finaliyle netlik kazanacak, Afra Saraçoğlu'nun dizide kalıp kalmayacağı final bölümündeki gelişmelerle belli olacak. Sosyal medyada özellikle Ferit'in son durumu ve Seyran'ın kaderiyle ilgili yoğun tartışmalar yaşanıyor. İzleyiciler, "Ferit ölmesin, Seyran'ın başına bir şey gelirse diziyi bırakırım" gibi tepkiler veriyor. Final ne zaman? Yalı Çapkını. Final bölümüyle beş Nisan Cuma akşamı saat yirmi birde Star T V'de ekrana gelecek. üç sezon boyunca gönüllerde taht kuran dizi, tüm soruları yanıtlayarak unutulmaz bir veda sahnesiyle ekranlardan ayrılacak.